Koleksiyon Mobilya, K L S Y N, halka arz oluyor. Koleksiyon Mobilya'nın halka arzı, on yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihli S P K bülteninde onaylandı. Şirketin onay almasının ardından halka arza dair tüm detaylar ise yatırımcılar tarafından araştırılıyor. Koleksiyon Mobilya, toplamda yüz yedi milyon sekiz yüz elli dört bin dokuz yüz elli iki nominal değerli payı halka arza konu edecek. Şirketin dağıtım yöntemi ise oransal dağıtım olarak belirlendi. Halka arz için talep toplayacak olan Koleksiyon Mobilya hakkında detaylara haberimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Şirket hakkında. Koleksiyonun temelleri Mimar Faruk Malhan tarafından bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara Demir Sanayi sitesindeki küçük bir metal atölyesinde atıldı. Metal malzemeden üretilen tasarımlarla birlikte mobilyanın özü olarak kabul edilebilecek ahşap ve döşemeli ürünlere de başlandı. Ankara'da Mastaş Ahşap Üretim ve İstanbul'da Panda Döşemeli Üretim Tesisleri kuruldu. Ankara Kavaklıdere ve İstanbul Nişantaşı'nda açılan mağazalar ile birlikte koleksiyonun kaliteli, estetik ve özgün çizgisindeki özel tasarım ürünleri sunuldu.
Böylece birçok kişi ve kuruluş,
Koleksiyonun kurduğu ortamlarda yaşamaya ve koleksiyon ürünlerini kullanmaya başladı. seksenler Türkiye'sinde artık, çağdaş düşünce ekseninde tasarım ürünü mobilyalara duyulan ilgi yoğunlaştı.
kullanışlılık,
Rahatlık, özgür ve özgün kavramlar değer kazanmaya başladı. Geniş ürün yelpazesi ve artan taleple birlikte koleksiyonun tüm üretim tesislerinin tek bir merkezde toplanmasına karar verildi.
iki bin,
Li yılların ihtiyaçları düşünülerek Tekirdağ'da seksen altı bin metrekarelik bir arazi üzerinde on beş bin metrekarelik kapalı tesislerle entegre bir teknolojik yatırım yapıldı. İleri bilgi teknolojisi ışığında planlanan bu yatırım bölge halkına dört yüz kişilik bir istihdam ve ülke ekonomisine ek bir katkı ile devreye girdi. Halka arz detayları. S P K onay tarihi, on yedi Şubat iki bin yirmi iki. Talep toplama tarihleri, yirmi dört ila yirmi beş Şubat. Talep toplama süresi, iki iş günü. Halka arz edilecek pay, nominal değerli, yüz yedi milyon sekiz yüz elli dört bin dokuz yüz elli iki. Hisse fiyatı, bir T L kırk beş kuruş. Halka arz yöntemi, oransal dağıtım. Konsorsiyum lideri, Oyak Yatırım Menkul Değerler A.
Ş,
Hisse kodu, K L S Y N. Banka ve aracı kurumlar. Konsorsiyum lideri, Oyak Yatırım Menkul Değerler A.
Ş,
Konsorsiyum üyeleri. A bir Capital Yatırım Menkul Değerler A.
Ş,
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler A.
Ş,
Ak Yatırım Menkul Değerler A.
Ş,
Alan Yatırım Menkul Değerler A.
Ş,
Alnıs Yatırım Menkul Değerler A.
Ş,
Alternatif Yatırım Menkul Kıymetler A.
Ş,
Ata Yatırım Menkul Kıymetler A.
Ş, Bizim menkul değer, Ş,
Değerler A. Burgan Menkul Değerler A.
Ş,
Deniz Yatırım Menkul Kıymetler A.
Ş,
Dinamik Menkul Değerler A.
Ş,
Global Menkul Değerler A.
Ş,
Halk Yatırım Menkul Değerler A.
Ş, I C B C Türkiye,
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş, I N G
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş,
Investaz Yatırım Menkul Değerler A.
Ş,
Işık Yatırım Menkul Değerler A.
Ş. Info
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
İntegral Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Marbaş Menkul Değerler A.
Ş.
Meksa Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Osmanlı Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Philip Capital Menkul Değerler A.
Ş.
Piramit Menkul Kıymetler A.
Ş.
Q N B Finans Yatırım Menkul Değerler A.
Ş. Şeker
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Tacirler Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
T E P Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Tera Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Ünlü Menkul Değerler A.
Ş.
Vakıf Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Yatırım Finans Menkul Değerler A.
Ş.
Ziraat Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.